Merhaba arkadaşlar, Coinland kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere FILITPAY borsasına nasıl üye olacağınızı ve FILITPAY borsasına üye olup nasıl üyelik bonusu kazanacağımızı, FLT token kazanacağımızı göstereceğim. Açıklama kısmında verdiğim linkten FILITPAY ana sayfasına geliyoruz. Ve burada bizden bir e-mail istiyor arkadaşlar. Üyelik için. E-mailimizi giriyoruz. Arkasından bizden şifre istiyor. Buraya en az 8 karakterden oluşan, içinde en az bir tane rakam, bir tane büyük harf, bir tane küçük harf ve hashtag, at, dolar işareti gibi özel karakterlerden bir tanesini, en az bir tanesinin içerdiği en az 8 karakterden oluşan bir şifre oluşturuyoruz. Şifreyi tekrar giriyoruz. Buradaki kutucuğu tıklıyoruz. Arkasından Sign Up yazan yeri tıklıyoruz. Buradaki doğrulamayı yapıyoruz. Şimdi bizden bir mail doğrulaması istiyor arkadaşlar. Mail adresimizi doğruladıktan sonra bizden kimlik doğrulaması istiyor arkadaşlar. Buradan ülkemizi seçiyoruz. Buraya adımızı, soyadımızı, doğum günümüzü, adresimizi, yaşadığımız şehri, posta kodumuzu yazıyoruz. Arkasından bakın burada Kimlik doğrulaması için kimliğimizin türünü soruyor bize. Nüfus cüzdanı veya pasaport. Buradan nüfus cüzdanı zaten seçili. Buraya kimlik numaramızı giriyoruz. Arkasından buraya kimliğimizin ön yüzünü çekip buraya koyuyoruz arkadaşlar. Buraya kimliğimizin arka yüzünü koyuyoruz. Buraya da elimizle kimliğimizi, nüfus cüzdanımızı tutarken bir selfie çekip buraya koyuyoruz arkadaşlar. Kimlik doğrulaması için ve buradaki submit'e basıyoruz. Bunu tamamladıktan sonra Security bölümüne geçeceğiz. Security bölümünde de bize giriş yaparken hangi doğrulama seçeneğini istediğimizi soruyor. Orada e-mail'i, yani e-mail ile giriş yapmayı seçeceğiz. E-mail doğrulamasını yapacağız arkadaşlar. E-mail'imize bir kod gelecek. O kodu gireceğiz. O kodu girdikten sonra üyeliğimiz tamamlanmış olacak. Üyeliğimizi tamamladıktan sonra bizde şöyle bir ekran gelecek. Şöyle bir ekran gelecek. Üyeliği tamamladığımız zaman. Fakat burada sizde kırmızı bir şekilde şu an hani işleminizin devam ettiğini gösteren bir not düşecek ve yaklaşık yarım saat, bir saat, en fazla 2 saat içerisinde de onaylanıp onaylanmadığı belli oluyor arkadaşlar. Kısa bir süre içinde kimlik onayı tamamlanıyor. Kimlik onayı tamamlandıktan sonra arkadaşlar gelelim ödül bölümüne. Bakın burada yazan Rewards bölümüne tıklıyoruz. Sayfayı aşağıya indiriyoruz. Arkadaşlar sayfayı aşağıya indirdiğimiz zaman bakın burada kazanabileceğimiz ödüller görünüyor. Öncelikle üyelik bonusu, arkasından benim referans linkimle üye olduğunuz için burada bir ödül görünecek ve sizin referans linkinizle de başkaları üye olduğu zaman burada diğer ödüller de görünecek arkadaşlar. Kazandığımız FLT tokenlerin hesabımıza geçmesi için bu kartları kazıyoruz arkadaşlar. Kazıdığımız zaman gördüğünüz gibi bu karttan 135 FLT token kazanmışım. Sizler de bu kartları kazıyarak kazandığınız FLT tokenler hesabınıza yansıyacak. Gördüğünüz gibi üyelik kartından ve referans kartından toplamda 450 FLT token kazandım arkadaşlar. Bakın burada kazandığım FLT tokenleri görüyorsunuz. 450 FLT token. Sizler de üye olarak buraya FLT tokenleri kazanabilirsiniz. Ayrıca arkadaşlarınıza referans linkinizi vererek daha fazla FLT token kazanabilirsiniz. FILITPAY Exchange bölümüne baktığınızda arkadaşlar burada birçok coin'in alım satım yapıldığını görüyorsunuz. Açıkçası FILITPAY borsasını çok fazla araştırmadım. Hani burada yatırım yapıp yapmamanız size kalmış. Hani onun için ben hani herhangi bir şey söyleyemem. Ben sadece buraya üye olarak bu bonuslardan, bu airdroplardan faydalanmanızı istedim.
Bu airdrop'tan sizlere haberdar etmek istedim. Buraya üye olarak ve referans linkinizi arkadaşlarınızla paylaşarak FLT tokenleri kazanabilirsiniz arkadaşlar. Daha sonra bu FLT tokenleri işte istediğiniz diğer tokenlere çevirerek işte Binance borsasına veya herhangi bir cüzdanınıza çekebilirsiniz. Bu airdrop'la ilgili anlatacaklarım bu kadar. Dediğim gibi ben sadece sizlere airdrop'u, bu FLT tokenleri kazanmanız için bu videoyu çektim. Hani bu FILITPAY borsası ile ilgili size hani güvenilirdir değildir. Çünkü biliyorsunuz bu aralar çok fazla borsa hani battı çıktı, bir kaçan oldu, göçen oldu, hani birçok şey oldu. O yüzden hani sağlam borsalar dışında hani yatırım yapmanızı ben çok fazla tavsiye etmiyorum. Hani FILITPAY güvenilirdir değildir, hani bir şey diyemem size. Sadece bu airdrop'u almanız için bu videoyu çektim arkadaşlar. Anlatacaklarım bu kadar dediğim gibi. Lütfen videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Daha fazla airdrop videosu için bizleri takip etmeye devam edin. Hoşça kalın.